Acıyor mudan? Herkese merhaba.
Bilen bilmiyor.
Bu hafta karşınızda dövme yapacağız seviyor.
Aşırı heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? İki tane şey söyleyeyim. Bir tanesi sen bana dövme yapacağın için heyecanlıyım. İkincisi de manyak gibi bir dövme olacak yani, ondan da çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum.
O zaman hadi dövmeyi alalım, gösterelim.
İstiyorum yani.
Dövmeyi getirelim mi?
Aynen, model neredeydi?
Nerede o? Modelimiz bu. Model bu.
Arkadaşlar bugün Ozan abinin yanına geldik. Bulunduğum ekiple beraber geldim. Prodüktörümüz Multican'la Fotarp var. A&R ve Executive Producer'ımız Artion var. Kameramanımız, editörümüz, videograförümüz Cem var. Gayet güzel bir şekilde geldik. Ozan abinin ekibi de çok güzel bir ekip. Şu an iki ekibin birleşmesi o kadar güzel bir şey ki gözlüklerimi takmak istiyorum heyecanla.
Yar yar diye başlayacağız.
Ya. Şimdi bir tık daha alt.
Vurma beni derinden.
<laughs> Aha! Hocam ne haber senin inşallah? Aydın da geldi. Ekibimizin content kreatörü. Ben üstümü çıkartabilir miyim izninizle?
Sen buraya bakmalıydın oğlum ya. Evet, sana doğum günü pastası bir tane.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, çok sağ olun.
Mutlu yıllar, kaç oldu?
25 oldu. Hoca işte 24'te 25 oldu. Ay çok teşekkür ederim. Her şey için de. Evet.
Böyle ye.
Böyle.
<laughs> Üfle.
Vallahi üfleyeyim mi? Ay çok teşekkür ediyorum. Dileğimi tutayım.
Tebrik ederim. Oo, çok güzel.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bravo, bir alkış. Dönelim pasta dönelim.
Yarın yüzüne koydum bence onu.
Abi yüzün gözüküyor.
Bıyık. Oy.
Acıyor mu? <laughs> Acıyor.
Acıyor mu? Ha geldi.
Ama acıyor mu gerçekten?
Minik, çok ufak. O da yani yine şey işte.
Acımaz tabii ya. Nasıl acıyacak?
<laughs>
<laughs> Acısa tuhaf zaten.
Daha, aynen daha ne yapalım yani. Ay oğlum. Of.
Çok güzel bir yer deliriyor. Acımıyor da güzelliğini deliriyorum kanka. Acı çekmeyi özlemiştim. Bazen acı çekmesi insanın geliyor. Benim bu arada.
Buradan ne yapacağım biliyor musun? Bunları bağırsak falan yapacağım böyle.
Oy! Yaşasın. Çok özlemişim dövme yaptırmayı. Lay la lay la lay la lay la lay. Abi.
Kıpırdama yok, şey yok, adam dümdüz duruyor. Böyle yapmalısınız arkadaşlar. Böyle durun yani, anladın mı?
Evet.
Böyle atanlar, titreyenler falan.
Aynen. Ah ah abi ah. Yok demiyorum.
Rol yapsana, canın yanıyormuş.
Ah ah ah.
<laughs> Ben bazen şey yapıyorum mesela, acıyan bölge oluyor, tamam mı?
<laughs> Of şuralar.
Ben bağırınca daha stres oluyor, daha çok acıtıyor. Atıyorum mesela
O da bana beraber, o da ben de bağırıyorum.
diye dövme yapıyorum. Aynen, daha çok acı çekiyor.
Sonsuza kadar gidiyor böyle. Daha yüksek bağırıyorsa.
Hadi bak şimdi giriyorum.
Oy, oy. Sadece Türk benim.
Senin bir tane çok büyük bir konserin var değil mi? Bayağı bir kitle önünde yapıyor.
Volkswagen Arena.
Değil mi?
6000 kişi, 7000 kişi.
Ben o Z onu izletti bana. Bayağı yardırıyorsun yani çok.
Abi o an bir de nasıldı biliyor musun?
Çok iyiydi yani, ben izledim, tebrik ederim yani.
Abi daha çok sağ olsun ya. Ben de izlediğim zaman duygulanıyorum.
Yok mu başka öyle konser?
Gıcıklıydı yani. Abi olmaz mı? O kadar çok konser var ki.
Olduğu zaman söyle bize bilelim artık yani.
Vallahi İzmir'de yakında beleş bir tane yapacağım. Ona zaten klip çekeceğiz. Geliriz hepimiz.
Haber ver, geliriz.
Eskişehir'de bir konser yaptık abi. Millet beni tutacak. Herkesin üstüne atladım. Çok zıplamışım amına koyayım. Adamlar böyle duruyor. Ben arkasından gidiyorum kanka. Videosu var böyle. Ben atlıyorum. Böyle kalıyorlar falan.
Elim hızlı mı?
Abi hızlı yani bildiğim böyle bir de doldura doldura gidiyorum.
Evet.
Şaşırdım. Mükemmel bence. Acımıyor. Acıyor mu diye soruyorlar. Acımıyor. Aaaa! Çok acıyor. Sakın dövme yaptırmayın. Aa! Şaka. Acımıyor. Gerçekçi bir cevap vermem gerekiyorsa acımıyor amına koyayım. Yani acımıyor. Ne yapayım amına koyayım? Ah! Ah! Abi! <laughs> Yapma! Ah! <laughs> Mesela bak şimdi buradaki dövme, buradakilere farklı.
Ne anlamı olabilir?
Abi ne biliyor musun?
<laughs>
Bak şimdi. Bu yılan olan adam görüntüde bu güzel bu çirkin ya. Bu güzel aslında maske takıyor. İyi maskesi takıyor aslında yılan. Bu da yılan ama dışarıdan bok gibi görünüyor ama aslında işte üç gözlü bilge bir adam falan mesela.
Peki buna ne anlam yükleyeceğim?
Kendimin, o benim. Bağıran çocuk benim işte.
Değil mi? Çok iyi.
Bağırıyor. İşte bağırıyorum. Delirmişim artık kanka.
Kendini tırmalıyor falan.
Aynen abi. Eğer kulak görünseydi bir tane tünel yapardık, direkt ben olurdum mesela.
Altta soru yazacak. Ha, o sadece cevapları.
Eru ne anlama geliyor? Ben de çok merak ediyorum.
Eru benim soyadım. Yani aynen.
Hadi be. Hadi be.
Valla.
Adın ne?
Ege Görkem.
Ege Görkem Eru.
Aynen.
Hadi oğlum.
Aynen.
Eru ne demek ki?
Valla. Ege, normalde adı soyadım Erol olacakmış.
Erol.
Aynen.
Erol Erol. Of, olmamış.
Dedem zamanında işte dedem Erol Merol demiş, adam Eru anlamış. Bam. Kimliğe bir almış Eru.
Ya ciddisin ya.
Zınk. Bunun hikayesi böyle arkadaşlar. Ama anlamını Google'da Eru'nun anlamı falan yazarsanız çıkar. Anlatmayayım şimdi.
Ya çok iyiymiş.
Çok güzel muhabbetle bu arada, yanlış yazıyor adam. Haterlarım oldu fan, alışkınım bu boka, yarışamayınca ister benden imza fotoğraf.
Ya.
Havlar köpek yorumda, açar yeni fake hesap. Evirip çevirip dogi yapıyorum onlara. Benim adım Hype.
Yeah. Yeah motherfucker.
Özel bir ses eğitimi aldın mı bunun için?
Hayır, hiçbir zaman ses eğitimi almadım.
Scream atarken çünkü hani ses tellerinin hasar alması, yırtılması, zedelenmesi çok olası bir şey.
Ama diyafram kullanıyorum ama ben sahne 1,5 saat sahne yapıyorum, 1 saat sahne yapıyorum.
Diyafram kullanıyor musun?
Sesim kısılmadan sahneden iniyorum. Ama seyircilerimin sesi kısılıp yanıma geliyor. Abi çok güzel konser, abi çok güzel konserdi diyor.
<laughs> Çok iyi.
Ama ben de diyorum ki eyvallah kardeşim. Wow, net amına koyayım.
Zaten diyafram kullanmazsan gırtlak kanserisin amına koyayım.
Kanseri aynen.
Direkt yani gırtlaktan yaparsan sıkıntı.
Abi yok, full diyafram. Şey yapıyorum, bazen kusuyorum, bayılıyorum. Böyle kalıyorum böyle. Yani kayıt alırken her zaman böyle düşündüğünüz gibi olmuyor. Bazen bir kayıt alıyorum. Mesela Samsara'nın verse'ünü okurken 2 kere bayılıyordum amına koyayım.
Evet.
Senin gibi korkak kol pantesi alçak flowlar patlar kafası zorlar alçaklarla benim işim onlar boşlar çok var boşlar hadi.
Yok estağfurullah.
Amına koyayım bu ne ya? The fuck? Bow! The fuck bro? Fuck you talking about man? <laughs> Gelsin gönder. Bow! Artık siktir git düş yakamdan. Sizin gibi değilim, hayır olamam. Sik fuck kotar zıplatır onları. Durmaz iş durmaz iş durmaz. Au! Batı'nın en ucuz dövmecisiyle bir video çektik. Bu arada şaka değil, harbiden pat küt pat koydum bu arada abi.
Tabii canım, kendi tasarım zaten bu. Hata yapsam da düzeltirim yani.
O da doğru. Başka hop çevrilir. Of. Abi oy.
Ben bunun arkasına böyle dumanlar bir şeyler de yapacağım.
Oy ha siktir.
Böyle bayağı bağlayacağım oradaki dövmeleri.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben deliriyorum şu an. Harbiden deliriyorum. Böyle gölgeli bir dövmem hiç vücudumda yok. Sıfır. Bak bu var bir, bu da simsiyah yani.
Gore dövmen yok bu kadar da.
Zaten. Ve artık bu tarz abi o kadar çok hoşuma gitmeye başladı ki. Gordo doldurmak istiyorum yani böyle.
E oğlum sen de hayata diss atıyorsun, ben de atıyorum zaten.
İşte aynen öyle abi.
Ben de tarz olarak estetik algısını sikerim amına koyayım diyorum. Bebek kafası yapıyorum lan kesik.
Aynen öyle abi. Aynen bu arada abi.
Şeyin bacağında bebek kafası var kesik kesik aynen.
Hasiktir.
Yaratık böyle bebek kafalarını toplamış falan.
Abi işte. Hasiktir. Of. Abi kendi şeyimizi yaratıyor. O çok hoş. İnsan kendi şeyini yaratınca çok farklı oluyor ya.
Aynen.
Ne bileyim abi.
Of var ya, Mongol gibi dövme yaptım böyle yani hiç kamera mamera sikimde olmadı. Ağzım yüzüm nasıl kaymıştır var ya böyle. Gitaristlerin olur ya ağzı.
Aynen.
O ben de dövme yaparken oluyor arada böyle.
Çalarken abi sıkıyorsun ama değil mi?
<laughs> Aynen.
Böyle.
O.
Ah, wow, wow. Ah, tato matto wow. Vurdum bong oğlum oh. Sonra da bak hayat slow mo. Karı siktim nerede Hong Kong. Pardon ben böyle flow yapamam.
Bir çok kısık.
Evet, çok kısık.
Anlamıyorum. Duyamıyorum. Duysam, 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 duysam burada da akarım, kimseye durduramaz beni wow. Çünkü bunu biliyordun, canım acısa da ben akıyorum, kelimeler ağzımda hep o.
Wow.
Nasıl oluyordu bak geliyordu oyun sonu sonra da hayat geliyordu show. Yapma sakın bana, benim her hareketimi yakalıyor paparazzi wow wow wow. Eru ünlü bak wow. İstiyor fotoğraf ah nasıl oldu olay bak ah sonra da çekti makina ah yanıyordu bak Ozan abi beni dövdü. Abi beni dövdün ah. Ozan abi beni neden dövdün lan? Neden dövdün ha? Ah acımıyor bro, wow. Acısa da söylemem asla, wow. İçimde de saklıyorum her şeyi, paylaşmam kimseyle, oh no. Rage Art müzik hep var ekip. Nasıl oluyordu sen siktirip gidin. Kat yaptım ben 62'den tavşan. Hadi siktir, küfür etmem wow wow. Kelimeler beynimin içinde akıyordu sanki bir nehir. Ama nasıl oluyordu aynı şeyleri söylemem asla wow. Önüme bir baktım ah herkes full tattoo. Ah, sonra da kıskandım. Dedi bana neden yüzünde dövme yok? Ah, yüzümde dövme olsa çoktan koydum milyonlar. Benim taşak rahata var araba, motor, ev, yazlık, wow. Flex attım, oh. Nasıl hep oluyor, wow. Burada da geliyor, oh. Seni beni seni beni beni çekerim peşini deşerim seçerim kes zorlama es veremem ah etmeyeceğim pes mola hiç vermeden de ah. Burada full lobum kaçtı toplayacağım. Topladım topladım ah. 2 kere 2 bak 5 yaptı ah. Neden? Çünkü sana geri doğru, bana geri yanlış. Nasıl oluyordu ben anlamam ah. Hayatın içindeki insanları ben artık anlam veremem ah. Düşünmüyorum asla nasıl olacak, iyisi de kötüsü de nasıl hep oh. Kamerada çekiyordu wow. Sürekli ben yapıyorum show ah. Ozan abi dövdü yaptı bana show wow wow. Gor girdik hadi var bizde vahşet oh oh wow. Kameraya flash çekti bir poz.
Karşım.
Nasıl oluyor saklı bir ton oh, ah. Saldım. Keşke kalsak yoksa da baş siktir git ah. Durmak hiç buradan siktir git ah. Boğazıma kaçtı tükürük ah. Konserde oluyor bazen. Sonra <coughs> kapı kaldığımdan sonra pardon yaparım ben. <coughs> <laughs>
<laughs> Tebrik ederim. Çok iyi.
Kadar senin gibi değilim, hayır olamam. Sick fuck kodan zıplatır onları. Au. Harbiden. O dışarıda beat yapıyor olabilir bu arada. Olabilir. Baksana bir. Kotat zıplatır onları.
Freestyle çok iyiydi ya.
Abi yaparım, daha devam edelim ya. Güzel akıyordu. Freestyle abi böyle bazen arkadaşlarla buluşmaya çıkacağız.
Bayağı güzel.
Freestyle atmaya bir başlıyorum. Geç kalıyoruz. Geç bildiğim o başka bir açıyor, bir daha yapıyorum.
<laughs>
Bir daha bir atıyorum, bir daha açıyorum falan. Freestyle sonsuza kadar atıyorum. İşte Şehinşah'la abi Ufuk abiyle turneye çıktık. Ufuk abi free atmayı bırakmış falan. Ben sürekli free atıyorum o zamanlar. Free atmaya bir başladım. Ufuk abi bir daha free atmaya başladı falan böyle.
Ya bir sileyim onu.
Abi çok güzel görünüyor o siktir.
Daha gölge girince gör.
Hadi baba.
Hadi bakalım baba.
Hadi baba.
Baba.
Aynen.
İşte ya bu ya.
İyi eğlenceler abi.
Abi Kerem nerede?
Bayağı güzel.
Hiçbir fikrim yok. Önden gitmiş olmasın?
Sonrasında ise
Abi anahtarım yok ki benim.
şu an bizi burada çok kişi tanıyor bu arada. Bakışlarından belli benim bakıyorlar ama.
Köpekler var.
Ne bakıyorsun? Sikim böyle bakıyor. Ne bakıyorsun?
Ya orospu evladı bir gün açsa şu telefonunu sikeceğim belasını. Amına kodumun çocuğu. Anası siktiğimin oğlu. Aç be orospu çocuğu.
Aç lan!
Açmıyor orospu evladı ya. Anasını avradını sikeyim onun.
Kim o?
Sülalesini amına.
Gel. Dis geldi.
Doğuş gibi.
Dis geldi.
Neydi o? Doğuş vardı ya. Anasını avradını.
Aynen. Aa, gel, şeyden gelme. Babadan gelme orası.
Amına kodumun çocuk oğlu. Anadan babadan gelmiş.
Babadan gelme.
Ya bu
Bunlar babadan oğula nesil.
Bizi bölemezsiniz. Anladın mı? Anladın sanıyorum. Şöyle şaşı oldum ben, böyle kaldım ama. Oraya da outro yapalım. Evet arkadaşlar, bugün Acıyo Mu'nun bir bölümünde Eru yani ben konuk oldum. Ozan abi çok güzel dövme yaptı koluma. Bunu birazdan göstereceğim size. Ama sonrasında şöyle bir şeye karar verdik. Ozan abi benim kolumu kaplamak istedi.
Harika.
Ve o kadar güzel şeyler olacak ki şu an amına meraktan deliriyorum yani, anladın mı?
Hadi gelin.
<laughs> Çok iyi.
Hadi gidelim, devam edelim.
İşte bu.
Let's go. Yani bize böyle kutu açılımı.
Kutu açılımını alabilir miyiz? Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acıyo Mu ekibinin kurucusu Ozan abiden yapılan bir dövmeyi gösteriyoruz. Kutu açılımını yapıyoruz bugün. Bundan daha çok görmek istiyorsanız takip olup abone olmanız gerekiyor. Ve abone ve şu an açıyorum.
<laughs>
Doğulumu yapmayın. Aç başı amına koyayım. <laughs> Geliyor.
Evet, haydi.
Yakın çekim. Yavaş yavaş çekiyorum. Sinematik, anladın mı?
Ay güzel oldu ya o ya.
Uy.
Krem sürmemiz lazım.
Uy. Hemen krem yapıştı.
Onun arkasına bir sürü şey yapmak lazım.
Var ya.
Evet ya.
Senin kolun var ya efsane olacak amına koyayım.
Atacağım şimdi gözlüğü amına koyayım. Sıra bastıra sürüyorum abi.
Evet, krem nasıl sürülür görün arkadaşlar.
Bakın.
Böyle hani bakımı böyle.
İşte bu.
Böyle
<laughs>
Oğlum üstüme niye attın?
Çekilmeliydi. Şampanya gibiydi yani.
Bu kadar güzel bir şekilde karşılanmak insanı güzel hissettiriyor tabii ki. Ve çok da memnunum.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Abi çok teşekkür ederim. Doğum günü önemli değil ama bu kadar güzel bir gün yaşamak harbi önemliydi abi. Gerçekten abi.
Hadi alkol alalım.
Hadi içelim. Hadi gidelim.
Ben arka planım. Bunlar kesilecek. Bunları sadece ben
Kes kanka.